Merhaba, bugün sizinle Clash Royale oynuyoruz. Hemen girelim. Sesi de açalım. Arkadaşlar merhaba, bugün sizinle Clash Royale oynuyoruz. Destemizi göstereyim. Bu arada merhaba. Bunu zaten biliyoruz. Şunu şöyle koyalım. Tamam. Destemiz şu anlık böyle. Sadece bir şey ekleyip çıkaracağım. Ya da tamam, böyle temiz. Kaçıncı arenada olduğumu göstereyim. Yeni açtım. Bunda eğer buraya gelirsek cadı çıkarsa çok iyi olacak. Cadı güzel. Oyalamak adıyla, yani oyalıyor falan. Gelin savaşalım. Bakalım alacağız mı maçı? Abo. Neyse <laughs> iyi. Hemen şuradan köprüden bir yandan mini Pekka, bir yandan domuz binicisi yolladım ki birine tepki verince enerjisi bitecek. Ay, çok iyi. Hasar verdik ikisine de. Attığı için mesafeli barbar atıyorum. Çünkü felaket kulesi almasın diyecektim. Hava saldırısı geldi. Hızlıca hava saldırısı yapalım derken ok attı. Çok güzel. Şu kulenin canının bitmesini bekliyorum. Elimde çok güzel bir kaynak var. Derken çok iyi. Kule gitti. Çok iyi oynuyoruz. Oynuyoruz. Al o kuleyi büyücü. Büyücü çok iyi vurdu. Bir hasar vurdu. Boş ver gitsin. Boş ver gitsin. Boş ver gitsin deyip emoji adı atıyoruz derken geldi. Dev geldi. Ne oluyor şu an? Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Hemen şövalyeyi engellemek adına yarasa yapıyorum. Ok attı. Hiçbiri değmedi. Çok iyi. Evrimli şeyimiz var. Hemen alalım. Mini Pekka. Evrimli büyücümüz var. Çok iyi oldu bu. Sadece bekliyoruz. Hava saldırısı için hava saldırısı yolladım derken kuleye aldı mı büyücü? Çok iyi hasar vurduk. En azından hasar vurduk. İki kat iksir mi?
Abi çok kötü oldu. Değil. Çok kötü olmadı. Çok iyi oldu. Aldık bu kuleyi. Çünkü iki vurunca bitiyor. Bir tane daha vur. <laughs> Çok iyi. İki taç çektik adama. Showtime. Sadece şunun bitmesini bekleyeceğim derken ne yaptı lan bu? Emoji yollayalım. Oh, alana hasar vurdu, çok iyi. Abo, abo, oğlum. Full sabun. Oo, oho, seviyorum bunu be. İki taç çektim adama. Gülme emojisi atalım bir saniye. Aa. Çok iyi yaptık arkadaşlar. Bir şey geldi. Çok iyi. 1000 altın. Çok iyi. Aha. Biz markete bakmadık yani, gör. Ne gelmiş emojilerden? Bu ne? Kötü. Bu ne? Kötü. Bu ne? Bu ne mi? Bu ne amına koyayım? Çok kötü deste vermişler. Şey, hemen bir maç daha atalım mı? Bir saniye. Oh! Oh! Son deste yani, şey, son deste diyorum. Adam biraz zor geldi. Neyse. Yine aynı taktikle onu alt ediyorum. Sadece iksir olmasını bekliyorum. Tamam, çok iyi, buna karşılık verdi. Enerjisi bitti. Adamın enerjisi bitti. Bana ne? Mini Pekka kuleye aldı. Alamadı. Lan alamadı. Tezgah. Tezgah çünkü. Rock'ya attı. Benim kullandığım adamın destesini az çok ezberledim. İlk bu kuleyi almak hedefim. Tamam, bir tane barbarlar halledemez. Tabii ki de. Kart döngü oynayalım ben. Kart döngü. Kart döngü dedim. O yüzden, bu yüzden önemli. Kullanıyorum daha çok. Kart döngü çok iyi bir şey. Çok iyi bir taç çektik. Mini Pekka'yı aldık. Dikkatini çektik yani. Zaten goblinler halleder ya. Bir tane vururlarsa. Çok iyi. Zaten bunu atarsam bitti.
Alan hasar vuracak ya, o yüzden çok iyi yani. Çok iyi de büyücü nereye gidiyorsan büyücü. Hayır, çok iyi. Büyücü, büyücü çok iyisin. Büyücü. Bir tane bile vuramayacak. Aa, bir tane vurdu ama olsun büyücü. Çok iyisin. Barbarlar yollayacağım. Dev ama dev oynamıyor ki adam. Koçbaşı yollayacağını tahmin edemiyorum. Koçbaşı yolladı. Tahmin ettim, tahmin ettim. Yani edemiyorum değil de ettim. Bir tane bile vuramadı. Çok iyi. Bana sadece kart döngüyle. Uuu, geldi adamım. Benim adamım geldi. Hadi hadi. Çok iyi. Bir tane daha vur. Bak bir tane daha vurup bir şey istemiyorum. Mini Pekka. Adamsın Mini Pekka. Full savunma oynayacağım. Barbarlar oynayacağım. Ne bileyim işte. Ha bu. Ha, çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu bu. Evet tamam, kuleye değmediği sıkıntı değil. Oo, adamı 3 taç çektim. Adama 3 taç çektim. Uhu. Çok iyi, yeni bir şey gelmiş. Oy. <laughs> Çok iyi. Çok iyi şey gelmiş. Değiştirelim. <laughs> Çok iyi arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? <laughs> Dans. Neyse kendimizi toparlayalım. Hop, evrimli büyücü attım. Yanlış bir şey attım. Hayır olamaz. Çıkmam lazım oyundan. Çok kötü bir şey yaptım arkadaşlar. Şu an hayatımın hatasını yaptım. Çok kötü yaptım. Hayatımın hatası oldu bu. Ben bir daha Clash Royale oynamayayım. Çok kötü bir hata yaptım. Abi ben gittim. Ağlayacağım ya. Ağlayacağım. Hayır, hayır. Ah, tamam. Çok iyi. Yaptım, yaptım, yaptım. Sadece bunu yarasalarla engellemek. Adam zor geldi ya. Hayır. Şu an var ya içten içten acı çekiyorum. Ya hayır. <laughs> Goblinler. Ananı. Bir kule almışız neyse. Full savunma oynayacağım. Hatamı Üf, ağlayacağım ya. Nereye? <laughs> Ananı. Ne oldu? Bir şey oldu. Hayır oldu, sakın söyleme. Maça dönecek. Maça dönecek. He tamam, maça döndü. Çok iyi. Sesten belli oldu. Evet. Onun var ya, bunu sana göstereceğim, bunu yapmak. Bunu sana göstermeyen var ya, onun var ya, bunu göstermezsem sana gününü, sana 3 taç çekeceğim var ya. Anladım. Sen gününü iyi geçir bence. Uf. Sen iyi dayanıyorsun ha. Seni 3 taç çekeceğim lan sana. Hiç vallahi kıymayacağım. 3 taç çektim lan. Hı? Ne oldu lan? Allah'ım sana. Demek bana. Neyse arkadaşlar. Çok iyi, yeni arenaya hoş geldiniz. Yeni arena. Heh. Arkadaşlar. Bunu alırsak iyi. Cadıyı alırsak iyi. Aa, korumalar da var. Koruma. Bunların ikisi bak çok iyi. Bu korumalar ve cadı. Ya ne oluyor amına? Ve kutu açılıma hoş geldiniz. Kutu açılım, hazır mısınız? Ya hayır. Neyse. Size mutlu haberim var. Çünkü bu açıldı. Bak. Oh, açıldı, açıldı. Yemin ederim ki açıldı. Yemin ederim ki açıldı. Yemin ederim ki açıldı. Gördüm. Yemin ederim ki açıldı.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Cadı geldi, cadı geldi. Cadı geldi. 5 iksir. Bunu böyle koyacağım. Bir de bunu çok heyecanlıyım arkadaşlar. Heyecanımı bilemezsiniz. Çıldırdım. Çıldırdım. Bir tur oynamak istiyorum vallahi ya. Ananı satayım. Çok iyi. Ronk'a da gönderdim. Cadı, cadı, cadı. Sen onu gönderdin. Ben de bunları gönderip. Lan ne yapıyorsun? Oo. Hayır. İzin veremem. Cadıyı şuraya koyarsak iyi olur diyecektim. Kötü oldu. Hayır. Amına. Neyse haddini iyi bildireceğiz onun. Ananı satayım. Şu an o çok iyi günlerini yaşıyor. Bakalım bunu atınca ne yapacak? Öyle göndermek bir hataydı. Vur lan bir tane penek. Ay pip pipi maka. Adam zorlayınca geldi. Vur lan. Bir tane daha vur, bir şey istemiyorum. Okey. Cadı göndereceğim ki ağlasın. Ananı satayım, ayının çok ne oldu, çok ne oldu, çok ne oldu. <coughs> Şu an kendimi zor tutuyorum. Şu an var ya, dünyanın hatasını yapmış olabilir adam. Çok iyi. Adam dünyanın hatasını yaptı. Çok iyi, maç bizde. Maç bizde. İksiri bitti, iksiri bitti. Adamın iksiri bitti. İksiri bitti. İksiri bitti. İksiri bitti. Hadi lan. Bir tane daha büyücü. 3 taç çeker miyiz? 3 taç çeker miyiz? 3 taç. Adama 3 taç.
Adama 3 taş çektik. Çok eğleniyorum var ya. Ödül alalım. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir saniye bir şeye bakmak istiyorum. Evet abi. Emojiye bakacağım. Aa, güzelmiş. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.